Emir'cim bir buçuk aylık eğitim bitti. Evet, bakıyoruz. Emir Harputluoğlu. Seni tanıyalım. Evet.
Ee, adım Emir,
Katılım belgesini indirebilirsin. Hı hı. Aynen. Anlat bakalım bize. Evet. İsim, soy isim önce.
Emir Harputluoğlu.
Hı hı.
Ee, ilk başlamadan önce yani
Kaç kelime okuyordun? Bakabilirsin. Hı hı.
seksen iki kelimeyle başlamışım.
Hı hı.
İşte anlama oranım yüzde yirmi beşmiş.
Hı hı.
İşte ilk e, başlarken beş yüz yetmiş dört.
Bitince de beş yüz yetmiş dört, yüzde doksan anlamam.
Evet.
Evet. Peki eğitim sana ne kazandırdı Emir'cim? Önce okumak bakımından, sonra paragraf bakımından.
Evet. İşte okuma bakımından ben yani şu ana kadar çok fazla kitap okumam yani öğretmenlerimin zoruyla okuyorum genelde.
Hı hı.
Şimdi artık e, kitap e, hızlı okununca yani yarısına yarısından fazlasına gelince zaten e, yani daha da bir zevkleniyor.
Hı hı.
Şey oluyor bitirince.
Hı hı.
İşte daha fazla kitap okumaya başladım. Yani zevk alıyorum artık okurken.
Hı hı.
Yani kitap olarak bunları şey yaptı, kattı.
Evet.
Paragraf olarak da ya eskiden hiç paragraf çözmezdim ama şimdi e, paragraf çözüyorum ve zevkli yani.
Mesela yü- biz, e, görev olarak yüz paragraf çözüyoruz her gün.
Evet.
yüz paragrafı kaç dakikada çözüyorsun? E, yanlış sayın kaç?
otuz dakikaya yakın. yedi.
Evet, gayet güzel. yedi, yedi yanlış civarında çözebiliyorsun otuz dakikada. Bu çok iyi bir rakam.
Evet.
Eskiden mesela bir paragrafı kaç dakikada çözerdin?
Yani bir paragrafı bayağı yani iki kere üç kere okurdum anlamak için ve çözmek için.
Evet.
Yani bayağı bir sürüyordu. Bir paragraf başına iki üç dakika uğraştığım oluyordu.
Evet, şimdi ise, e, takribi sanırım yirmi saniye.
Aynen.
Çünkü yüz paragraf otuz dakika ise yirmi saniye civarına düşüyor.
Evet.
Tebrik ederim. Peki, e, okula katkısı oldu mu eğitimin?
Yani oldu mesela yani hoca mesela şey bir paragrafı okuyup onu çözmemizi istediğinde daha hızlı okuyorum.
Hı hı.
Yani daha hızlı cevaplıyorum.
Hı hı.
Ya da denemeler olduğunda daha hızlı bitiriyorum.
Hı hı.
Edebiyat kısmı ya da matematikte uzun bir paragraf geldiğinde.
Peki denemelerde mesela eskiden daha, e, yanlış sayı mesela ne kadar azaldı?
Yani tam şey yapmadım. Onlara bakmadım çünkü evet hocam tam, tam açıklanmadı denemeler.
Ölçmedin mi? Hı. Keşke baksaydın ona, neyse.
Evet, deneme açıklanmadı.
<laughs>
Ama açıklandığında bakarım.
Tamam.
Ama
Ama, e, yüz para, eskiden bir paragrafı iki dakikada çözerken, yani, e, yüz sa-, paragrafı iki yüz dakikada çözerken şimdi otuz dakika, yani ciddi bir zaman kazanımı.
evet.
T Y T öğrencisisin aynı zamanda.
Evet.
Seneye T Y T gireceksin. E, kırk soruluk, e, kırk sorunun otuz iki tanesi sanırım paragraftan çıkıyor diye biliyorum.
Evet evet.
E, o civarda.
Öyle bir şey.
E, o yüzden de o paragrafları çok daha iyi yapacağını düşünüyorum. İnşallah. Bölüm ne istiyorsun?
Yani mühendis.
Mühendislik istiyorsun. Evet. E, tebrik ederim. İnşallah hedeflerine ulaşırsın.
Teşekkürler.
Sınav sonrasında da hocana geri bildirimde bulunursun inşallah.
Evet hocam inşallah.
<laughs> Tebrik ederim.